Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Haziran ayının 15 ile 30 arasında neler yaşayabileceklerine bakacağız hep birlikte. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatma da yapalım bu arada tabii ki. Kuşun kanadında bir haberiniz hemen geldi gelmek üzere. Yalnız bu Haziran'ın 15'i diyoruz da Haziran'ın 20'sinden sonra gerçekleşecek desek daha doğru olacak. Gökyüzündeki hareketlerden dolayı 20'sinden sonra daha net davranışlarda gözükecek. Zaten Haziran'ın ilk yarısı çoğu burçlar için boş geçti. Beklemek gerekiyordu bazı şeylerin hani bir doğum sancısı gibi düşünün, bir şeyin sıkıntısı yansıyordu bünyenize, artık o yansımaların neden ve ne sebepli olduğunu göreceğiz. Kısa bir yolculuk olarak başlangıcınız var ve bu yolculukların 2-4 tanesinden son anda vazgeçebilirsiniz ya da planlamayı daha ileri bir tarihe atabilirsiniz. Fakat bir tane yolculuğunuz ve bir kişiyle birlikte gideceksiniz. Bu yolculuğunuzdan alacağınız 3 parça kısmetiniz var ve 2 kişi bir sohbet yapacaksınız. Burada ileriye dönük kendinize bir yatırım yapabilirsiniz. Bu bir iş sohbeti olabilir, eğitimle ilgili bir sohbet olabilir ve bu bir nevi hani vizyonunuzu geliştirmek açısından, başka bir bakış açısını sağlamak açısından bir konuşma olarak gözükecek. Çünkü ileride bu konuyla ilgili kendinize yatırım yapacak olarak gözüküyorsunuz. Bunu bir hani sanki kulağınıza küpe yapmış gibi bir durumunuz var. Hanenizin içerisine girecek olan bir eşyanız var. Uzun zamandır beri almak istediğiniz bir şeyin almanız söz konusu. Kuşun kanadında bir haber bekliyorsunuz bu konuyla ilgili ve bir haberiniz geldiği an bir alışverişiniz var. Bu arada alışveriş kısmını biraz abartmasak iyi olacak. Evet, alışveriş konusunda kapılarınız açılıyor ama hani ayağınızı yorganınıza göre uzatmak, belki ileriye dönük biraz tedbirli davransanız iyi olur. Çünkü açılmalar da söz konusu olacak. Alışverişe gidince kendinizi kaptırıp da dağıtmayın diye söyleyebiliriz. Buradaki kuş arkadaşlar yeniden var olma gibi bir durum. Hani anka kuşu gibi kendi küllerinden doğan bir kuş meselesi var. Bu sizin son zamanlardaki yaptığınız hatalar veya yanlış kararlar diyelim. Hani keşkelerinizin olmaması için, daha doğrusu ileriye dönük böyle bir adımlarla uğraşmamak için, pişmanlıklarınızla yüzleşmemek için kendinizi yeniden var etme çabanız, yeniden ayaklarınızın üzerinde durmak için, Sanki bir şeyin oluşumunu beklersiniz de hah bu oldu artık ben kendimi toparladım diyeceğiniz bir durum olacak. Hani bu herkes için biraz değişikli. Bazıları için maddi konularla ilgili bir beklentisi olurken bazıları için de hani sadece bir rüya belki bu konuyu değiştirebilir. Belki birisiyle konuşmanız değiştirebilir. Belki de bir kitapta okuduğunuz cümle. İşte burada sizin dönüşümünüz var. Yani bu dönüşüm eğitim anlamında da olabilir. Sizin hayata tutunma şeklinizden yeniden yaşama sevinci kazanmanızla alakalı da olabilir. Çünkü burası öyle bir aydınlık ve geçmişteki köprüleri geçmişte bırakıp yeni bir gelecek oluşturma çabasında olacak. Sınav konularında eğer sınavınız veya bir beklentiniz olan bir sonuç varsa bu dönemde güzel temiz haberler alacaksınız olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada biraz kadınlarla ilgili konuşmak durumunda kalacağım. Özellikle ev hanımları olan Oğlak burçları için çocuklarının evlilik telaşları veya okul sınavları telaşları içerisinde biraz kendilerini ihmal etmiş olacaklar. Bu dönem biraz kafanızı dinleyip sakinleşmek isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir meşgale bulmak isteyebilirsiniz ki bunlar için de açık fırsatlar olacak. Küçük günü birlikte olsa kendinize zaman ayıracağınız bir dönem yaratacaksınız. Yakın çevrenizde bu konuyla ilgili bir kişinin de sizinle aynı kafada olup birlikte tatil planlayabilirsiniz arkadaşlar. Nazarlarınız hemen üstünüzde, aslında her başarınızın arkasından küçük bir nazar olduğunda farkındasınız. Nazara çok eğilimli burçlardansınız. Ama şöyle bir şey, dilinizden de dua düşmediği için çok fazla yansıyan bir durum yok. İnanç konusunda Oğlak burçları biraz daha farklı bir yapıdadır. Hani totemi olan burçlardan desem daha doğru olur. Yani bazı şeyler konusunda, nazar konusunda veya başka şeyler konusunda kendilerine ritüel olarak edindikleri bazı olaylar var. Bu konularda uzmandır diyeceğim Oğlak burçları. Bir bomba patlayacakmış gibi bir durum var. Hani bu bombayı mecazi anlamda söylüyorum, yanlış anlamayın. Uzun zamandır beri içinizde biriktirdiğiniz ne varsa, kırgınlıklarınız, küskünlükleriniz, sevinçleriniz, kaygılarınız, tasalarınız, beklentileriniz, hayal kırıklıklarınız, her ne varsa içinizden bir anda taşıyacak. Diyeceksiniz ki psikolojik anlamda deliriyor muyuz? Hayır, aslında yeniden kendinizi var ediyorsunuz. İnsanlara her şeyi içinize atmaktansa artık bir nevi kendinizi anlatma ihtiyacı. Yani birebir hani ben bunu yaşadım, senin yüzünden şu oldu değil de Ben bundan sonra böyleyim. Hiç kimseye kendimi ispatlamak zorunda değilim cümlesini çok net bir şekilde kullanabilirsiniz. Beni bu şekilde kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız hayatımdan çıkını uygulamalı bir şekilde göstereceksiniz. Ve bu sizin 2021 Oğlak Burcu için dönüm noktası. Evet, Kova Burcu çağındayız. Ama Oğlak Burcu aşırı derecede bu konudan etkilenecek açıları sebebiyle. Bu da sizin hayatınıza biraz etrafınızdaki kişiler size çok değiştin dediğinde hayır ben kendimi buldum deme şansınız var arkadaşlar. Çünkü kendinizi teker teker inşa ediyor olarak bulabilirsiniz. Yeniden ruhunuzda hangi yansımaların ne sebeple olduğunu keşfedebilirsiniz. Kendinizi keşfedip kendinizi nasıl mutlu edeceğinizi bulacağınız zamanlardan geçiyorsunuz. Şimdi bir ev çatısı var bu arada. Bekar olan Oğlak burçları için ilişkilerinde resmiyet kazandırmak için bir nevi çaba sarf edecekler veya karşılarındaki kişiye net bir söz verme gibi bir durumları olacak. Tarih belirleyecekler, yani işin resmiyete dökülmesiyle alakalı. Evli olan Oğlak burçları ise bu dönem aile ilişkilerini kuvvetlendirmek için bebekle ilgili artık planlar yapmaya, konuşmaya, birbirlerinden beklentileri olduğunu ifade etmeye başlayacaklar. Şimdi yatan bir hastanız var ama küçük bir operasyon geçirecek, biraz günübirlik bir şey olarak düşünebilirsiniz, kısa vadeli. Bu kişinin yanında beklemek durumunda olmak sizi biraz beklenti, hani o bir günlük de dahil olsa bu kısır döngüde o bekleyişi hissetmek sizi bazen hani iç dünyanızda bir yerlere götürür ya, öyle bir seyahatinize sebep olabilir. Dedik ya, bu dönemlerde her şeyi kendinize işaret alıp yeniden yapılanma süreciniz gözüküyor. Ki her olay sizde farklı şekilde çağrışımlar yapacak olarak gözüküyor. Evet, Oğlak burçları. Dilimizi çok açtınız Oğlak burçları. İlginç bir şekilde. Yakın zamanda yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili bir dua etmişsiniz. Bu duanızın gerçekleştiğini göreceksiniz. Dışarıdan 3 kişi bir arada oturup bir işle ilgili veya başka bir resmi kurumla ilgili bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşmadan alacağınız bir küçük kısmet var. Yani bir nevi paylaşma gibi bir şey düşünebilirsiniz ya da ortaklı bir ihaleye giriyor olabilirsiniz. Bir hamile kadın var.
7 rakamı gözüküyor bunda. 7 aylık hamile de olabilir, 7 günlük hamile de olabilir. Ya da bu 7 rakamı ile ilgili bir hamilelik süreci geçirecek bir kişi de olabilir. Bu yakın çevrenizden, hatta sizinle bağlantısı olan bir kişi, ya eşiniz ya ailenizden, kan bağınızdan olan bir kişi olacaktır arkadaşlar. Bu mutlu haber sizin ayaklarınızı yerden kesmek için yeterli olacak. Tabii bu durum biraz alışverişinize de yansıyacak. Dediğim gibi biraz tedbirli olmanızda fayda var. Abartmayalım diye söylemek gerekiyor burada. Şimdi şurada bir saçlarını yukarıdan toplayan bir kadın ama dik oturuşlu. Hani lady edasıyla, prenses edasıyla oturan narin, kırılgan bir kadın. Bir bayan. Bu kişiyle bir iş görüşmesi. Bu tamamen iş veya okulla alakalı bir görüşme olacak ve bu kişinin önderliğinde veya yol gösteriminde sizin bir kazancınız, bir belge sahibi olmanız söz konusu. Bu kişiyle ortaklaşa ya da bunun rehberliğini alacağınız bir durum var. Bir danışman da olabilir, yaşam koçu da olabilir veya başka astrolog da olabilir bu arada bu kişi. Bu dönem başka insanlardan fikir alışverişi yapmak isteyebileceğiniz dönemlerden birisi. Evet, uzun zamandır dileklerinizin gerçekleşmediğini söylüyorsunuz ya, işte bu dönem artık dilek kapılarınız açık olarak gözüküyor. Ve toplu bir para girişiniz var arkadaşlar. Şans oyunu oynarsanız da bu dönem şanslı olarak gözüküyorsunuz. Yolun ağzında bir kısmetinizin gelmesini engelleyen bir durum varmış ama o konu artık kapanıyor. 3 farklı dilek kapınız açık. Bu dönem bir de anahtarınız var. Bu bir iş yeri anahtarı olarak gözüküyor. İş konusunda bir kilitlendiğiniz bir noktanın açığa çıkması sizin faydanızı sağlayacak bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, Oğlak burçları Haziran'ın 15'i ile 30'u arasında neler yaşayabileceklerinize hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.